Sabah kalktığında ilk ne diyorsun? Belki Bismillah. Ama hiç düşündün mü? Neden hala hiçbir şey değişmiyor? Neden aynı yollardan yürüyorsun? Aynı duyguları hissediyorsun? Oysa Mevlana diyor ki, değişim dışarıdan gelmez. Kalbin yönünü Allah'a çevirdiğinde her şey yerini bulur. Belki sen de her gün söylüyorsun Bismillah diye ama fark ettin mi? Dudak söylüyor, kalp sessiz. İşte gerçek sır da burada saklı. Çünkü o kelime sadece bir başlangıç değil, bir teslimiyetin, bir dönüşün adı. Gözlerini kapat. Bir an düşün. Bir sabah Bismillah dedin. Ama içinden hiçbir şey geçmedi. Sadece bir alışkanlık gibiydi, değil mi? Peki ya Mevlana'nın dediği gibi kalbini o ana katsaydın? Eğer Bismillah dediğinde yüreğinle hissedersen evrenin bile nefes alışını duyarsın. Bugün sana göstereceğim şey bu. Bir kelimenin nasıl kapılar açabileceğini ve bir Bismillah'ın kalbinde nasıl ilahi bir enerjiye dönüşebileceğini. Çünkü Mevlana'ya göre Bismillah sadece Allah'ın adıyla başlamak değil, ona geri dönmenin en saf halidir. Ve emin ol, bu videoyu bitirdiğinde bir daha Bismillah dediğinde o sesi başka bir yerden duyacaksın. İçinden, kalbinin tam merkezinden. Hazırsan başlayalım. Ama bu kez gerçekten Allah'ın adıyla. Mevlana der ki, dilin söylediğini kalp onaylamazsa o söz sadece havada kalır. İşte Bismillah da böyledir. Eğer kalp sessizse kelime ne kadar güzel olursa olsun sadece bir ses olur. Anlam değil. Düşünsene, bir çocuk ilk kez konuşmayı öğrenirken annesine anne der. Ama o kelime sadece bir ses değildir, sevgidir, bağdır. Bismillah da öyledir. O, Allah'a dönmenin en saf halidir. Sadece söylenmez, hissedilir. Bazen bir zorlukla karşılaşırsın. Kalbin sıkışır, nefesin daralır ama Bismillah dediğinde birden içinden bir huzur geçer, işte o an kelimeye ruh üflenmiştir.
Mevlana buna kalbin yankısı der. Çünkü kalp Allah'ın adını duyunca kendi yaratılışını hatırlar. Peki neden bazı insanlar Bismillah der ama hiçbir şey değişmez? Çünkü kelimeyi değil, anlamı unutmuşlardır. Yani anahtarı ellerinde tutup kapıyı açmazlar. Değişim kelimenin gücünde değil, senin onu hissedişindedir. Bir derviş şöyle demişti: Bismillah dediğinde kapılar açılmaz belki ama sen kapı olursun. Bu söz Mevlana'nın felsefesinin kalbidir. Çünkü insan Allah'ın adını anarken aslında kendi özünü çağırır. Ve işte o zaman görmediğin yollar görünür olur, duymadığın sesler kalbinde yankılanır ve hayat bir anda sana farklı görünür. Hiç fark ettin mi? Hayatta bazı anlar vardır. Sanki zaman durur. Bir karar verirken, bir kapı açarken ya da bir şeyden vazgeçerken. İşte o anlarda Bismillah demek sadece bir dua değil, bir yön çizgisidir. Mevlana der ki, İnsan her Bismillah dediğinde kaderinin yeni bir sayfası açılır. Çünkü bu kelime geçmişle gelecek arasındaki ince bir köprüdür. Sen söylediğinde sadece dudakların değil, ruhun da o köprüden geçer. Bazıları kaderi değişmez sanır. Ama kader senin niyetine göre şekillenir. Bismillah dediğinde aslında kendi hikayene ışık tutarsın. O an Allah'a ben teslimim dersin ve teslimiyetin içinde özgürlük bulursun. Bir dervişin anlattığına göre, bir gün bir adam her sabah işine başlamadan önce Bismillah dermiş. Bir gün unuttu ve o gün işler bir türlü yolunda gitmemiş. Akşam olunca adam demiş ki, ben değil, kelime eksikti. Çünkü o kelime onun kalbiyle konuşuyordu. Mevlana der ki, Allah'ın adıyla başlayan her iş Allah'ın nuruyla biter. Bu yüzden Bismillah dediğinde aslında evrene bir niyet gönderirsin. Ve o niyet tıpkı suya atılan bir taş gibi dalga dalga yayılır. Kimi bir huzur olur, kimi bir fırsat, kimi bir şifa. Sen yeter ki inanarak söyle. Çünkü Bismillah dediğinde kelimenin seni değil, sen kelimeyi değiştirirsin.
Ve o anda kaderin sessizce yön değiştirir. Bazen kalbimiz tozlanır. Ne kadar güçlü olursak olalım, içimizde bir yorgunluk birikir. Mevlana der ki, ruhun aynası pas tutarsa orada Allah'ın ışığını göremezsin. İşte Bismillah, o aynayı silmenin en saf halidir. Bir insan Bismillah dediğinde kelimenin harfleri sadece dudaktan çıkmaz, kalbin en derinine iner. Orada unutulmuş dualara, susturulmuş umutlara dokunur. Ve o temas ruhu hafifletir. Tıpkı bir suyun kirli taşın üstünden akması gibi kelimenin nuru da içindeki sıkıntıyı yavaşça alır götürür. Düşünsene, bir an gerçekten hissederek Bismillah desen, o kelime içinden geçerken korkularını, kırgınlıklarını da alıp gider. Çünkü Mevlânâ'ya göre Bismillah bir temizliktir. Dil için değil, kalp için. Bir derviş şöyle derdi: Ruhun ağırlaştığında bir Bismillah yeter. Çünkü Allah'ın adı ağırlığı hafifletir. Ve gerçekten de öyledir. Bir kelimeyle nasıl olur bilmiyorsun belki ama o an kalbinde bir yer aydınlanır. Bu yüzden bazıları der ki, Bismillah sadece bir başlangıç değil, aynı zamanda dönüşün ilk adımıdır. Kendine dönmenin, huzura yaklaşmanın sesi. Ve o sesi duyduğunda anlarsın. Hiçbir dua içten edilen bir Bismillah kadar güçlü değildir. Çünkü o kelime seninle Allah arasında görünmeyen bir iptir. Her söylediğinde o ip biraz daha parlar ve ruhun karanlıkta bile yönünü bulur. Bir insanın hayatı bazen sessizce değişir, farkına bile varmaz. Ama o değişimin tohumu belki bir gün Bismillah dediği anda atılmıştır. Mevlana der ki, bir söz vardır ki rüzgarı bile yönünü değiştirir. O söz Allah'ın adıdır. Bismillah sadece başlangıç değildir. Bir kapı değil, bir dönüş yoludur. O kelimeyle başlayan her şey kendi nuruna geri döner. Ve insan da bu dönüşte aslında kendi özüne yaklaşır. Hiç fark ettin mi? Bazı insanlar hep aynı yerde döner durur ama bazıları bir anda yol alır, yüklerinden kurtulur. Fark, kelimenin gücüne değil, kalbin açıklığına bağlıdır.
Bismillah demek teslim olmaktır ama aynı zamanda doğmaktır. Bir mürit Mevlana'ya sormuş. Efendim, Bismillah deyince ne değişir? Mevlana gülümsemiş ve şöyle demiş. Hiçbir şey aynı kalmaz çünkü sen artık aynı değilsin. İşte bu. Aslında değişim kelimede değil, fark ediştedir. Bismillah dediğinde Allah'a dönmezsin sadece. Kendine dönersin, özündeki ilahi kıvılcımı hatırlarsın. Ve o kıvılcım büyüdükçe karanlıklar anlamını yitirir. Bir anda daha sabırlı, daha huzurlu, daha anlayışlı olursun. Çünkü kelimenin ışığı artık sende yanıyordur. Hayat dışarıda değişmez belki ama sen değiştiğinde her şey değişir. Mevlana der ki, İçinde aydınlık varsa dışarıda gece olsa da yolunu bulursun. İşte Bismillah o iç aydınlığın en saf halidir. Bazen insanın bütün hayatı tek bir kelimeyle değişir. Ama o kelimeyi herkes söyler, çok azı hisseder. Mevlana der ki, Bismillah diyen sadece bir işe başlamaz. Kendine, Rabbine ve hayata yeniden doğar. Şunu bir düşün. Her sabah uyanır uyanmaz ne diyorsun kendine? Yine mi aynı gün? Yoksa Bismillah, bu sefer farklı olacak mı? İşte fark orada başlar. Belki sorunlar bitmez, belki yollar hala zordur ama kalbinde bir Bismillah varsa artık hiçbir şey seni eskisi gibi yormaz. Çünkü sen artık başladığın yerdesin, Allah'ın adıyla. Mevlana bir gün şöyle demişti. Bir kapı kapandığında üzülme, çünkü o kapının ardında Rabbin Bismillah diyor. Yani her kapanış aslında başka bir açılıştır. Hayat bazen sessizdir ama Bismillah o sessizliğe anlam verir. Her nefeste, her adımda yeniden başlama cesaretini hatırlatır. Ve o cesaret, insanın en kutsal duasıdır. Şimdi sadece bir an düşün. Kalbinden gerçekten Bismillah dediğinde ne olurdu? Belki dünya değişmezdi ama sen değişirdin. Ve bazen bütün mucize sadece orada saklıdır. Ekran kararır, fon müziği hafifçe yükselir. Bir Bismillah'la başlayan her şey sonunda ışığa çıkar. Mevlana'nın ışığında kendine dön. Yeni başlangıçlar burada.